Çocuk bu okulda olamaz. Bu bu okulda olmaz. E bekliyorum ama yani atın. Yollamanız lazım acil. Tamamdır. Tamam. Tamam. E bekliyorum tamamdır. Koray, bir dakika konuşabilir miyiz seninle? Öğretmenim olarak mı yoksa Gözde'nin ablası olarak mı? Sen bu saatten sonra Gözde'nin hiçbir şeyi olmadığın için... ...seninle Gözde'nin ablası olarak konuşmayacağım. Ama öğretmenin olarak sana söyleyeceğim birkaç bir şey var. Bak Koray, bu okul sana göre değil. Beni tanıyamamışsınız Hayat Hoca. Tamam, özel okullara alışım ama ben okulu ayırmam. Ben daha çok okulun içindekilerle ilgiliyim. Koray, Bak bu okuldaki çocuklar senin bir günde harçlık diye harcadığın parayla... ...ya da bu arabana aldığın benzinin parasıyla geçinen ailelerin çocukları. Onlar seni arasına barındırmaz, sen de barınamazsın. Ne gözleri ne bu çocuklarla arkadaşlık edemezsin. Ne yapacaksın? Bütün seneyi arkadaşsız mı geçireceksin bu okulda? Aslına bakarsanız hiç de öyle bir niyetim yok Hayat Hocam. Bugüne kadar neye ihtiyaç duyduysam hepsine sahip oldum. Eğer arkadaşa da ihtiyacım olursa onu da bulurum. Her şey parayla diyorsun. İşte tam da arkadaşlık üzerine sohbet ederken iki tane arkadaşım çıka geldi. Gördünüz mü? Görüyorum. Sizin ne işiniz var burada? Merhaba hocam. Merhaba hocam. Merhaba çocuklar. Selam. Biz de Hayat hocama tam da arkadaşlık üzerine sohbet ediyorduk. Bir anda siz geldiniz. <laughs> hadi gelin. Sizi müdürün odasına götüreyim de şu kayıt işlemlerini halledelim ha. Ya hadi. Kayıt mı? <laughs>